Geceleyin mezarlıktan geçerken Fatiha okumak günah mıdır? Bize günah olduğunu söylüyorlar.
Şimdi Fatiha mezara okunmaz ki. Fatiha yaşayanlarla ilgilidir. Şimdi bakın Fatiha suresini okuyorsunuz. Bir kısa bir mealini verelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd varlıkların sahibi Allah içindir. Yani varlıkların sahibi Allah yaptığı her şeyi güzel yapar. Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim'dir. Maliki yevmiddin, hesap gününün sahibidir. Ondan sonra İyyâke na'bud, Ya Rabbi yalnız kulluğu sana yaparız. Şimdi bunu kabirdeki adam duysa ne diyecek?
Ben de der hocam bence.
Benden geçti hemşerim. <laughs> Ben de.
<laughs> Kurtarmak için işi.
Evet o zaman ben de der ama bir faydası yok. Bu dünyadayken. İyya ve iyyâke nestaîn. Yardımı yalnız senden isteriz. Kabirdeki <laughs> diyecek ki ya keşke ben de hayattayken bunu şey yapsaydım. Ondan sonra ihdinas sıratel müstakim. Ya Rabbi bize doğru yolu göster. Ne diyecek kabirdeki? Benden geçti hemşerim diyecek. Yani konuştuğunuzu düşünün. Sıratellezîne en'amte aleyhim. Ya Rabbi nimet verdiğin kişilerin yolunu. Tamam kardeşim ben öğrendim ama çok geç diyecek. Gayril mağdubi aleyhim, gazaba uğramışların, veladdallin, azıp sapıtmışların değil. Ne diyecek adam? Vallahi çok doğru diyecek. Ama keşke senin gibi yaşarken bunu bilseydim. Dua edeceksiniz orada. Peygamberimiz ne yapmış? Selam size müminler yurdunun sakinleri. Biz de sizin arkanızdan geleceğiz. O kadar yani. Selam verilecek. Başka bir şey yok. Ne demek selam? Yani Allah sizi huzur içerisinde, yani kabrinizde huzur içinde yatın diyoruz ya, işte o manadadır.
Evet, o Rabbena, Rabbena atina, Rabbena gfirli bölümü okunabilir yani ölmüşler için.
Tabii yani dua yapılır.
Dua anlamında.
Ya Rabbi bizi affet.
Evet.
Annemizin babamızı affet. Rabbena afili ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Yani dua yapılabilir. Onların affedilmeleri için, iyi karşılanmaları için yapılır dua. O her zaman yaparız o. Evet.
Her okunan ayetten bir sevap elde edildiğine göre Elham okunduğu zaman onun sevabını o
Şimdi derler ki efendim okunan Kur'an'dan elde edilen sevap bağışlanırsa umulur ki. Ya kardeşim umulur ki diye bir şey olmaz. Bir delil var mı? Yok. Bu konuda bir delil yok. Umulur ki ile olmaz. Yani bunu olur diyenler hep umulur ki derler. Yani bir şeye dayanarak söylemezler. Evet.